Zihinden matematik. Bu kavram gözünüzü korkutuyor mu? Hiç merak etmeyin. Bu bölümde beynimizi öyle bir alet çantasına dönüştüreceğiz ki karşınıza çıkan her çıkarma işlemini şıp diye çözeceksiniz. Şimdi dürüst olalım, şöyle bir işlem gördüğünüzde eliniz istemsizce telefona gidip hesap makinesini açmak istemiyor mu? Emin olun bu konuda yalnız değilsiniz. Ama aslında ihtiyacınız olan tek hesap makinesi tam burada, kafanızın içinde. Bugün o zihinsel alet çantasını öyle bir dolduracağız ki bu tür problemleri göz açıp kapayana kadar çözüyor olacaksınız. O zaman hadi başlayalım. Tıpkı usta bir zanaatkarın yaptığı gibi biz de işe aletlerimizi hazırlayarak, yani bir ısınma turuyla başlayacağız. İlk becerimiz, belki de en temeli, sayıları böyle tek parça, katı bir blok gibi değil de sanki Lego parçalarıymış gibi düşünmek. Yani esnek, birbiriyle oynayabileceğiniz parçalar olarak görmek. İşte bu parçaları hareket ettirmeye başladığımızda ikinci bir süper gücümüz devreye giriyor. Buna sayı dostları diyoruz. Yani bir sayının en yakınındaki o güzel yuvarlak sayıya ulaşması için gereken partnerini şıp diye bulmak. Çünkü yuvarlak sayılarla çalışmak her zaman çok daha kolay, değil mi? Peki, ısınma tamam, temel beceriler cepte. Şimdi alet çantamızdaki o üç güçlü tekniğe, yani temel araçlarımıza geçelim. Bakın, göreceksiniz, bunlar resmen oyunun kurallarını değiştirecek. İlk aletimiz, alet çantasındaki o en güvenilir, her işi gören matkap gibi. Biz ona parçala ve çıkar yöntemi diyoruz. Bu yöntemin güzelliği ne biliyor musunuz? Tek bir zor gibi görünen problemi alıp onu iki tane çocuk oyuncağı probleme dönüştürmesi. Gerçekten de bu kadar basit. Yani aklımızda tutmamız gereken o sihirli cümle şu: önce onluklar, sonra birlikler. Her zaman büyük parçayı aradan çıkarın, gerisinin çorap söküğü gibi geldiğini göreceksiniz. Gelelim ikinci aletimize. Bu da sanki bir şerit metre gibi. İki sayı arasındaki mesafeyi ölçmek için harika bir yöntem. Yukarı sayma tekniği. Fark ettiniz mi? Bu strateji aslında bir çıkarma işlemini resmen bir toplama işlemine çeviriyor. Bu, oyunu tamamen değiştiren bir bakış açısı. Yani bütün sır bakış açınızı değiştirmekte. Eksiltmek yerine aradaki boşluğu bul diye düşünüyorsunuz. Bu yöntem özellikle markette para üstü hesaplarken falan inanılmaz işe yarıyor. Ve son güç aletimiz, bu tam bir hız canavarı, adeta bir çivi tabancası gibi yuvarlama yöntemi. Tamam, bu biraz daha ileri seviye bir teknik, pratik gerektiriyor ama bir kere alıştınız mı, inanın bana kendinizi zihninden matematik yapan bir süper kahraman gibi hissedeceksiniz. Bu tekniğin bütün olayı o son adımda gizli. Yani kolay bir sayıyı çıkar, sonra hesabı eşitle. Yaptığınız o küçük hileyi, yani yuvarlamayı telafi etmeyi sakın ama sakın unutmayın. O dengeyi kurmak zorundasınız.
Peki, alet çantamız doldu. Ama usta bir zanaatkarı diğerlerinden ayıran şey nedir? Her iş için doğru aleti seçebilmesidir. İşte şimdi durum analizi yapma zamanı. Bakın bu tablo aslında işin özetini veriyor. Problemi gördüğünüz anda hemen çözmeye atlamak yerine sadece bir saniye durup kendinize sorun, bu iş için en uygun alet hangisi? Bu kısacık duraksama size inanılmaz bir hız kazandıracak. Harika. Şimdi de bu becerilerimizi nasıl daha da keskinleştirebileceğimize ve hangi tuzaklara düşmememiz gerektiğini bir bakalım. Yavaş yavaş toparlayalım. Şöyle bir özet geçecek olursak, zihinsel alet çantamıza bugün 3 tane canavar gibi alet ekledik. Her işe yarayan güvenilir matkabımız, yani parçala ve çıkar. Sayılar birbirine çok yakınken kullandığımız şerit metremiz, yani yukarı sayma ve tabii ki hız gerektiren sonu 8 veya 9'la biten sayılar için çivi tabancamız, yani yuvarlama. Ama bir uyarı, özellikle o çivi tabancasını yani yuvarlama tekniğini kullanırken dikkat etmeniz gereken bir şey var. En sık düşülen hata o sondaki düzeltme adımını unutmak. Fazla mı çıkardınız geri ekleyeceksiniz. Az mı çıkardınız onu da çıkaracaksınız. Bu adımı sakın atlamayın. Peki bu aletleri nasıl ustalıkla kullanır hale geleceksiniz? Cevap çok basit. Pratik yaparak. Günlük hayatta bunları kullanmak için fırsatlar yaratın. Markette kasaya gitmeden para üstüne hesaplayın. İzlediğiniz filmin bitmesine ne kadar kalmış zihinden bulun. Arkadaşlarınızla oynadığınız bir oyunda skorları kafanızda tutun. Hani en başta bir soru sormuştuk ya, 140 eksi 58. Hadi şimdi çivi tabancasını kullanalım. 58'i en yakın arkadaşı 60'a yuvarlayalım. 140 eksi 60 kaç eder? 80. Biz 2 fazla çıkardık. O zaman o 2'yi geri eklememiz lazım. 80 artı 2 eşittir 82. Gördünüz mü? İşte bu kadar. Ama bakın, asıl güzel olan ne biliyor musunuz? Artık sadece doğru cevabı bilmiyorsunuz. O cevaba giden 3 farklı yolu biliyorsunuz ve hangisinin o an sizin için en kolay olduğuna siz karar verebilirsiniz. Çünkü bu mesele sadece matematikle ilgili değil. Bu problem çözme becerisi, esnek düşünme yeteneği ve en önemlisi özgüven inşa etmekle ilgili. Peki zihinsel alet çantanız artık hazır. Şimdi soruyorum size, siz onunla ne inşa edeceksiniz?